Annesini kırmaz o, yer. Heh. Geçen sefer de yoğurdu tercih etmişti. Dedim deneyeyim bakalım. Yok, su içiyor hep. Hep su içiyor. Bakalım. Belki yoğurdu da yer. Dur. Dur annem dur. Benim Haydar'ım iyi olacak tabii ki. Tabii ki iyi olacak. Annesinin Haydar'ısı. Ha? Ha? İnşallah o ilaç da iyi gelecek benim çocuğuma. Şimdi B vitaminini içti. Haydar'ım, Haydar'ım, Haydar'ım. <clears throat> Gel Haydar'ım, gel, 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 gel. Gel Haydar'ım gel, gel Haydar'ım gel. Gel Haydar'ım gel. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Haydar'ım, Haydar'ım, Haydar'ım. Evet, Haydar. Haydar Allah'ın izniyle iyi olacak inşallah. Haydar'ım, Haydar'ım, Haydar'ım. Haydar'ım, Haydar'ım, Haydar'ım. Haydar'ım, Haydar'ım, Haydar'ım. Haydar'ım, salyalı sümüklü Haydar'ım. Evet, Haydar'la durumumuz budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu Haydar'a ben var ya ağızdan sıvı olan şurupları, ilaçları, vitamin damlalarını verebiliyorum. Lakin iç parazit hapını, gözleri de sürekli çapak yapıyor. İç parazit hapını asla yutturamıyorum. Ben de gittim veterinere danıştım. Dedim ki iç parazit ile ilgili de bir ense damlası çıktı diyorlar. Bir de iğnesi var. Artık eğer ense damlası yok bizde deseydi Haydar'ı alıp götürecektim iğne yaptırmaya. Fakat hem iç hem dış ense damlası var. Biraz fiyatı yüksek ama dedi. Ama dedim yani ben bu sefer Haydar'ın yani bu iç parazit sorununu, çünkü o da bağışıklığı düşürüyor. Hani iyice iyileşsin, her bütün bakımları yapılsın, ondan sonra tekrar özgürlüğüne bırakacağım. Yine sokağa bırakacağım. Haydar'ı evde tutmak biraz zor. Gözünde ne var? İz mi var? Çapak mı var? Neyse arkadaşlar, varmış öyle bir şey. Şöyle bir şey verdi. Brotlin mi? Bronsin mi? Bir şey dedi. 300 küsür TL şu bile. Şimdi Haydar'ın ensesine onu uygulayacağım. Bu hem iç hem dış parazitmiş. Çok memnunmuş kullananlar. Bilmem. Ben de güvendim aldım yani. Veteriner kliniğinden aldım bir de. Değil mi Haydar? Sen hap yutmazsan, sen bildiğimiz hapları yutmazsan.
Işık da biraz yetersiz ama dur Haydar, halledeceğiz. Makas işareti koymuşlar. Ben şimdi makas almaya gidene kadar Haydar kaçacak. Neyse Haydar beni bekle, makas getiriyorum. Haydar buraya geleceksin, buraya Haydar. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar içinden. Şimdi bunu ensesine uygulayacağım. Bu hem iç hem dış parazitmiş. Haydar buraya gelir misin? Şuraya gel Haydar. Kameralara çekmem lazım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu da nasıl açılıyor acaba? Dur Haydar, dur. Dur. Ay bir dakika. Heh, açtım. Dur Haydar, dur. Tam şu iki kulağın arkasına enjekte edeceğiz. Ay birazcık. Heh, Haydar elimi çırmalama Haydar. Heh, tamam. Ziyan olmasın bir damlası bile Haydar'cığım. Birkaç gün daha yağmur yağış bir durulsun. İlaçların, vitaminlerin de bitsin. Sonra seni göndereceğim mahallene. Tamam mı? Ben de meyaklı değilim. Bağırıyor bana, gideceğim diyor. Ama kuru mamasını yiyor, suyunu içiyor. İyi yani. İyiye doğru gidiyor. Bugün güneşli bir hava. Haydar'ın ilaçları bitti. Tedavisi bitti. Durumu da gayet iyi. Çok da sıkıldı. Gitmek istiyor, bağırıyor. Özgür çocuk. Ben bu çocuğu hasta halde bulduğum gün beni görünce arkadaşlar halsiz, bitkin bir şekilde yavaş yavaş yürüyen kedi bir anda hızlandı ve kendisi baksa girdi, biliyor musunuz? Kendisi baksa girdi ve anladı ki ben onu iyileştiriyorum, ben ona yardımcı oluyorum. Ve şimdi de götürdüm baksı, tamam mı? Yine kendisi girdi, anladı ki tedavi bitti, dışarıya gidiyoruz. Kendi girdi ve bilmiyorum duyabiliyor musunuz? Hırıl hırıl hırıltılar çıkartıyor.
Yani mutluluktan hırıl hırıl hırıltılar çıkartıyor. Havada güneşliyken bir götüreyim bakalım. Pamuk da onu yolcu ediyor. Pamuk da iyi bu arada arkadaşlar. Videolarını paylaşamadım ama paylaşacağım inşallah. Dur Haydar dur, az kaldı. Dilan ablasının dükkanında bırakayım da bari ona da biraz teselli olsun. O da özlemiştir Haydar'ı. Bakayım müşterisi var mı? Dilan ablası.
Efendim.
Dükkanda mı açalım?
Gel gel. Burada burada. Haydar.
Heh.
Hoş geldin.
Heh, aç ablası.
Haydar. Hoş geldin aşkım. Gel bakayım. Gel gel gel. Hoş geldin.
Heh, hemen gidecek. Ört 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 ört.
Gitme gitme. Bunu hemen götüreyim de.
Heh, götür.
Kutuyu.
Geç bakalım.
Yok, kutuya kendi giriyor artık.
Yok, bundan korkuyor. Kutudan.
Ha, ondan mı korkuyor? Leo. Leo.
Aşkım.
Ondan sonra Carlos.
Hoş geldin.
Şey nerede? Kokoş'la Karam. Kokoş firardadır.
Karan burada, Kokoş firarda. Yemek yemiş gitmiş.
Kokoş firarda bu aralar.
Gel aşkım, gel aşkım.
Aha, Karam da burada.
Bu hastaydı, tedavi etmiştik ya.
Siyah koltuktan ben sana nasıl çekeceğim ya?
Gel aşkım.
Nasıl çekeceğim siyah koltuktan?
Nesi var?
Koltuk siyah, sen siyah.
Bu üst solunum yolundan rahatsız. Her sene üşütünce bir ilacı var.
Kronik, kronik hasta.
Kronik. Bünyesi. Oy aşkım, oy aşkım, oy aşkım.
Nasıl bağırıyor gideceğim diye ya. Dünden 3 günden beri bağırıyor gideceğim diyor.
Tipe bak, tipe bak ya. Hoş geldin aşkım. Sen nerelerdeydin? Sen nerelerdeydin?
Bari hani buralarda takılsın da hasta olduğundan haberimiz olsun.
Oy. Aynen aynen.
Hasta olmuş görenler söylüyor, arıyorum bulamıyorum. 3 gün aradım.
Bak bu Carlos tanıdın mı?
Ha.
Carlos kardeş, Leo kardeş.
Kokoş firarda, Karam içeride.
Kokoş firarda.
Heh, git Karam orada.
O şimdi arkadan kaçmaya gidiyor.
Ay o kötü.
Tabii tabii.
Biraz takılsaydı iyiydi. Çok özledi dışarıyı biliyor musun?
Mama yağdı. Ha?
Yok, karnı marnı tok. Karnı marnı tok. Çok güzel yiyor kuru mamayı falan.
Gel. Gel top oyna, gel gel gel. Al.
Ama işte en ufacık bir hastalanmaya başlayınca hemen yakalamamız lazım.
Evet, o şu an şaşkın.
İlerleyince bir yere girer, oralarda can çekişir.
Ne kadar?
Haydar, tamam çıkacaksın dışarı, izin vereceğiz. Biraz buraları bir kokla şey tekrar.
Sesi çıkmıyor. Çocukların hastalığından öyle öyle sesi.
Hadi Haydar özgürlüğe. Hadi Haydar. Hadi Haydar, sakın hasta olma bir daha, tamam mı? Hadi koş Haydar. Bakıyor <laughs> vazgeçecek gibi. Vazgeçecek gibi. Ne oldu? Soğuk mu geldi hava? Bugün hava iyi bak. Bugün gezemezsen daha gezemezsin ona göre. Bugün hava iyi şansına. Heh.
Nereye gideceğim? Dur şuradan şey yapayım. Haydar. Nereye gidiyorsun? Nasıl? Gel Haydar istersen. Gel istemiyorsan gel. Gel. Koş koş. Koş gel. Hadi gel Haydar. Haydar gel. Gel Haydar. <laughs> Yemedi.
Ne oldu aşkım? Tamam. Kıvama geldi.
Ha?
Kıvamda şu an.
Evet, kıvamda.
Çok uzaklaşmaz.
Yok yok, uzaklaşmaz.
Evden bir sürü örtü getirdim. Evi falan topladık bugün sabah.